Arkadaşlar herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Hazel neden çıplak diye sorarsanız arkadaşlar, bugün burada Hazel'ı yıkayacağız. Hazel suyu çok seviyor arkadaşlar. Bu yüzden her gün onu yıkıyorum. Su ne soğuk ne sıcak, tam ayarında. İlk olarak Hazel için banyoda kullandığım malzemeleri göstermek istiyorum. Johnson's Baby'nin Bedtime losyonunu kullanıyorum. Bunu tek banyodan sonra değil, ayrıca yatmadan önce de kullanıyorum. Ve cildi yumuşacık oluyor. Yine Johnson's Baby'nin bebek pudrasını kullanıyorum. Pişik olmaması için sürüyorum bunu da arkadaşlar. Ve şu ana kadar hiç pişik olduğunu görmedim. Şampuan olarak genelde Dalin kullanıyordum arkadaşlar. Ama almaya fırsatım olmadı. Bu yüzden bu şampuanla idare edeceğiz. Cildinin ölü derilerini temizleyecek bu ilfi kullanıyorum. Kese yani. Fazla bastırmadan e, ovalıyorum ve gayet de güzel temizliyor vücudunu. Ve havlusu bu şekilde desenleri var yanında. Bu havluyu çok beğenerek almıştım. Ama e, son zamanlarda internette bayağı bornoz görüyorum. Yakında onlardan alabilirim Hazel'a. Arkadaşlar Hazel yerine durmuyor. O zaman hadi hemen Hazel'ı suya sokalım. Arkadaşlar dün Hazel hastaneden çıktığında daha arabada uyumuştu. Bu yüzden onu eve geldiğimizde yıkama fırsatım olmamıştı. Ee, ama şu an yıkayacağım. Böyle buraya kadar su koyuyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Hazel'ın ayağında bir doğum lekesi var. Şöyle. Şimdi bu kadar ıslanması yeter. Hazel ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar Hazel'ın kesesini biraz ıslatacağım. Şöyle. Biraz köpük sıkacağım buraya. Şöyle açıyorum arkadaşlar kesenin içine. Bu arada arkadaşlar neden Elif kullanmıyorsun diye sorarsanız, küçük yaşta başlamak gerçekten çok yarayışlı ve faydalı bir işlem. Çünkü küçük yaşta ölü derilerin gitmesini önlüyorsunuz. Ve bu da size ileri yaşta sorun yaratmıyor. Şampuan gerçekten çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Hazel şimdi bacağını yıkayacağım. Arkadaşlar bu arada Hazel jimnastiğe gidiyor. Bize e, ben Hazel'ın küçük yaşta bir spora başlamasını gerçekten çok istiyordum ve Hazel'ı ben arkadaşlar Hazel'ın jimnastiğe başlamasını çok istiyordum ve e, arkadaşlar ben Hazel'ın küçük yaşta arkadaşlar ben Hazel'ın küçük yaşta spora başlamasını gerçekten çok istiyordum ve jimnastiğe gönderdik onu. Şu an tabii biraz e, esnek, daha yeni başladı. Vlog çekerim arkadaşlar eğer isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. İstek videolarınızı tabii ki e, yorumlarda belirtebilirsiniz ki hepsini çekerim. Minik ayakları var, çok tontiş. Şimdi biraz arkasını dön. Gel bakalım, gel gel, hoppala. Hoppa. Şimdi sırtını kesileyeceğim. Arkadaşlar eğer bebeğinize kese kullanıyorsanız gerçekten e, çok yumuşak hareketlerle yapmaya özen gösterin. Çünkü onların daha cildi çok yumuşak ve her hareketinizi kabuk çıkartıp soyulabilir cildi. Yani bu yüzden e, çok yumuşak bir yapıya sahip olduğu için şu ilk dönemlerde özellikle e, kese yaparken çok dikkatli olmanızı öneririm. Evet, kesemiz bitti arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Bu arada arkadaşlar bu şeyi sıkmayı unuttum. Artık e, bu arada arkadaşlar bu şeyi sıkmayı unuttum telaşa. Neyse artık biz de kesenin köpüğüyle idare ederiz. Değil mi Hazel'cığım? Hazel otursun bakalım. Hı. Şimdi şampuanı sıkacağız. Ben şampuanı arkadaşlar bayağı fazla sıkıyorum. Yani çünkü saçları çok güzel kokuyor Hazel'ın. İlk bir güzel ellerime yediriyorum arkadaşlar şampuanı. Böyle yavaş yavaş ovalıyorum kafasını. Bu arada arkadaşlar Hazel'ın daha saçları çıkmadı. Ama ufak ufak e, kökler vermeye başladı. Evet, şimdi burada hemen ellerimi durulayım ben. Şimdi Hazel'ın kafasını biraz tekrar şöyle açacağım. Hazel, selam anneciğim. Evet, şimdi biraz Hazel'ın. Arkadaşlar böyle olmasına dikkat edin e, ki kulağımız kaçmasın yıkarken. Bebekler aslında arkadaşlar kedilere çok benziyor. Çünkü kedilerin eğer kulaklarımız kaçarsa onlar ölürler. Ama bebeklerinki de çok benziyor canları. İkinci kez durulayacağımız için, ikinci kez şampuan kullanacağımız için durulamaya gerek duymadık fazla. Bu sefer arkadaşlar kulaklarını fazla acıtmadan biraz kulaklarına şampuan değdiriyorum. Yine ellerimi durulayacağım. Ve yine bacaklarını kaldıralım bakalım.
Arkadaşlar bebeğinizin kulağını temizlemek için hafif şu baş parmağınızı bakın şu şekilde hafiften, sakın yan yatırırken e, suyla temas ettirmeyin bebeğinizin kulağını, yoksa bu sefer kulağına su kaçar ve daha o suyu çıkartamazsınız. Şimdi biraz da gövdeyi temizleyelim. Şöyle. Hazel arkadaşlar e, yaşıtlarına göre biraz tombul bir bebek. Evet. Şimdi ben Hazel'ı güzelce durulayıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar biz güzelce banyomuzu yaptık. Ben de onun havlusunu serdim bu şekilde. Şimdi bunu güzelce kurulayacağım arkadaşlar ve üzerine giydireceğim. Artık uyurken mi çekerim bilmiyorum. Uyumazsa biraz daha e, uyutmaya çalışıp böyle mi çekerim bilmiyorum. Çünkü saat dokuz olmuş. Uyuması gerekiyor Hazel'ın. Arkadaşlar Hazel'a mama hazırlamaya aşağı inmiştim. Ve beş dakika sonra geldiğimde Hazel uyuyordu bu şekilde. Gerçekten çok şirin uyumuyor mu arkadaşlar? Bence çok tatlı. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlara istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Görüşürüz.